Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, güzel güzel ilerliyorduk en son duvar aşamalarımızda. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakın bu tam bir bims sayın arkadaşlar. Bims'i ortadan rahat bir şekilde bölebilmeniz için şöyle bir şey olur. Bu direkt fabrika çıkışı böyle gelir. Yani her palette belli bir sayıda olur. Ya da bazen çok alıyorsanız, tır tır alıyorsanız bazı paletler direkt yarımlık paletlerde çıkabilir. Bunu tam bims olarak kullanırsanız ne olur? Bunu tam bims olarak kullanırsanız hiçbir şey olmaz. Sadece yarım olarak kullanmamış olursunuz. Bu isterseniz yarım yapın diye zaten sayın arkadaşlar. Bu şekilde olması, şimdi bazen ustalar şey diyor ya, şimdi hazır yarım gelenler de var, tamam mı? Direkt yarım geliyor. Onlar daha iyi oluyor diyor. Çünkü diyor bunu kırdıktan sonra bir yüzeyini düzeltmeye uğraşıyoruz diyor. Zaman kaybediyoruz diyor. Ama bence böyle daha iyi. Çünkü bazen de yarımlar artıyor artıyor, bir şey oluyor. Bence bu şekilde gelmesi daha iyi sayın arkadaşlar. Bunun uygulamasını da hemen şimdi göreceğiz. Neden yarım bims olur sayın arkadaşlar? Şimdi bir duvara döndüğümüzde göreceğiz. Önce bak yarım bimsleri ayarlıyor, düzeltiyor. Yani o yüzden diyor hazır yarım bims gelmesi bizim şuradaki zaman açısından avantajımız oluyor. Bakın sayın arkadaşlar, şu duvarlarda her zaman bir şaşırtmacı olur. Ne duvarı yaparsanız yapın. Tuğla duvar yapın, işte tonk duvar yapın, bims duvar yapın, taş duvar yapın. Ne olursa olsun her zaman arkadaşlarım şaşırtmacı yapmak zorundasınız. Yoksa hepsini böyle yaparsanız, mesela hepsinin bak şu çizgiler şey olduğunu düşünün. Pat diye böyle dağılır gider duvarınız. Şaşırtmacıyı kesinlikle olmak zorunda. Bu da hazır şaşırtmacı yapmış oluyorsunuz işte. Başına koyuyorsunuz bunu tık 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 tık. Diğerinin diğer başına koyuyorsunuz. Bir üst katını tık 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 tık. Ne oldu? Hazır bir şekilde yarım bims kadar hepsi kaymış oluyor. O yüzden tabii bu yüzden değil sadece, bazen de uydurması da kolay olması açısından da faydaları oluyor ama şimdi istediğimiz santime kesebiliyoruz zaten. O yüzden yarım bims ekseri bu şaşırtmaca için. Şaşırtmacayı sayın arkadaşlarım kolay yapmamız için bu şekilde yarım bims çıkar içerisinden. Bak şey diyor. Mesela diyor onun diyor uçları daha düzgün diyor. O bence daha iyi diyor. Bence değil. Gerçi sonuçta işi yapan o. Bencesi çok da önemli değil. Sonuçta adamın dediği daha önemli de yine de sonuçta biz de şeyiz yani, her şeye karışırız değil mi yani? <laughs> Bakın yavaş yavaş duvarlarımız kapandı. Buralar niye karanlık duvarlar çıktı? Şu kısım mesela giyinme odası. Şu kısım binanın koridoruna falan bakıyor sayın arkadaşlar. O yüzden buralar açık.
Şurası yatak odası, şurası birinci çocuk odası, ikinci çocuk odası. Bakın ne yapmış? İpini çekmiş dike iki tane, görüyor musunuz? Ben de şu an çok net görmüyorum da yaptığını bildiğim için. <laughs> Ama bak şurada görünüyor biraz. Neyse, bir buradan ip çekmişti, bu buradan ip çekmişti, bir buradan ip çekmişti hatırlarsanız. Onların hepsini sayın arkadaşlarım yerleştirdi. Şu an sadece pencere boşlukları kaldı. Zaten pencereler de kirişe kadar gidiyordu. Üzerine lento koymuyorduk. O yüzden o kısımlar bitmiş oluyor. Kalanı PVC'cinin işi olmuş oluyor. Bakın üzerinde bir boşluk kaldı. Biraz flu çıkmış ama anlayın. Bakın şuraya sürmüş, şuraya sürmüş. İkisini birleştirecek. Bazen yan koyduklarına sürmeye de biliyorlar. Köşelerdekilere sürüyorlar sayın arkadaşlar. Bazen sürdüğü de oluyor da hani tam kaynamasını istediği yerde. Ne yapıyor? Genelde köşelerdekinin, duvar kısımlarındakine sürüyor. Ortalardakinin arasına sürmüyor. Genelde altına üstüne sürüyor. Evet, gama kama dediğimiz şey de bu sayın arkadaşlar. Bu var ya, hani buraya niye şey çaktınız diye düşünebilirsiniz. O kadar önemli ki. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Şimdi biz yaptık bu duvarı. Sonuçta bir şey değil mi? Hala ıslak. Bu işte sayın arkadaşlar duvarı sıkıştırıyor. Eğer ki mesela bunu yapmayın. Rüzgarlı bir gecede ertesi gün geldiğinizde duvarınızı yıkılmış bir şekilde bulabilirsiniz. Bu çok önemli sayın arkadaşlar. Bu ne fazla sıkıştıracak ne az sıkıştıracak. Bunun kendi içinde süper bir dengesi var. Hani izah edilemeyecek bir dengesi var. Sayın arkadaşlar, evet, gama dediğim işte kama dediğim duvarın parçası bu. Ondan sonra mesela şu yüzeyi niye düzlemiş sayın arkadaşlar? Düz bir yüzey çıksın diye bu kısım erkek kısmının çıkıntısını düzlemiş, tamam mı? Oraya kafanız karışmasın, burası niye deforme olmuş diye düşünmeyin. Arkadaşlarım burada yine bir ustamız karışım yapıyor. Önce gene ne yapıyor bakın. Kireçli kumu karıştırıyor. Diğer tarafta zaten biz dünkü hazırlananı kullanıyoruz. Burada yenisini yapıyor. Kireçli kumu yapacak, içine su koyacak, onun demlenmesini bekleyecek sayın arkadaşlar. Demlendikten sonra çimento uygulayarak devam edecek. Evet, buradaki duvarımız da bitmiş. Bakın üstlerini şeylerini şey yapmış, sürmüş. Bunun kaması var mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz bütün duvarların o kama dediğimiz parçası olur. Hemen duvarımız hızla devam ediyor sayın arkadaşlarım. Evet, dışarıdan baktığımızda evet bakın pencere boşluklarımız ortaya çıktı. Yani bims duvar örüşü aşağı yukarı bu şekilde. Hani mantıken gene bizim için çok zor değil sayın arkadaşlar. Ne yapılıyor? Girintileri çıkıntıları yapıyor. Şaşırtmaca yapıyor. Arasına koyduğumuz harç çok önemliydi. Harç Harcın karışımı. Ondan sonra yaptıktan sonra gamayı koyuyor. Ondan sonra da şu ıskapa sistemi çok önemliydi. Duvarımızın aşağı yukarı özellikleri bunlar sayın arkadaşlar. Bakın üstünde o zaten bunun içerisinde bir tane kama çaktıydı ya. Ondan sonra da o ahşap parça içeride kalıyor ve üzerinden harç malzemeyle sürüyor sayın arkadaşlar. Evet, asansörümüzün arkası çıkmış. Burası da iki şeyimizin arasıydı. Burada anlamsız bir boşluk çıkıyor demiştim, hatırlıyor musunuz? Bir duvarı buradan örüyor, bir duvarı oradan örüyor. Ortası tamamen boş bir şekilde dümdüz yukarıya kadar devam ediyor. Şimdi şu kolonun bir de bu tarafından örecek. Böyle inşaatta böyle şeyler olur sayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bakın bizim şeyimizin arkasında. Aa, bakın burada ne yapmış? Yarım bimsi koymuş. Yarım bimsi tam bims olarak uygulamış. Sürüyor. Devam edelim. Bakın ipi hemen yukarıya alacak şimdi. Şimdi bu malzeme burada çatlamış, kırılmış bir şey olmuş. Bu sıkıntı mıdır sayın arkadaşlar? Bu şekilde uyguladıktan sonra sıkıntı değildir ama dağılıp gittiyse, hani koyamıyorsa sıkıntıdır ama bakın burada koydu, sonuçta hiçbir problem yok. Ve yaptıktan sonra da şu ipi, yan ipi farkında mısınız? Her sırayı yaptıktan sonra tık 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 yukarıya doğru götürüyor sayın arkadaşlarım. Heh, gördünüz mü? Yeni bir tane daha burada yapıyor. Dinlenmesini bekliyor. Ondan sonra da çimentoyu uygulaya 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 devam ediyor sayın arkadaşlar. Daha deminki yaptı. Peki. Şimdi demircilerin yanına geldik bakın. Ve kalıpçılar, demirciler bu arada çalışmaya devam ediyor ha. Onu şey sanmayın. Ben sadece duvarı bu aralar bu videolarda anlattığım için. Onlar aynı işleri devam ettiği için ben şey yapmıyorum. Onları çekmiyorum. Peki. Bu da duvarcı. Demirle haşır neşir olsa da. Bu adam ne yapıyor şu an? Demirle ne işi var duvarcının? Bakın belli bir santimlerde bütün demirleri kesti. Bu ne yapıyor? Şeylerin, kapıların üstü. Şimdi kapı kaç santim olur? Kapı ekseri 2,10 olur mesela. Tamam mı? Peki bizim kirişimizle kapı arasında, şimdi pencerede lentoya gerek yoktu. Doğru mu? Ama burada lentoya gerek var. Niye? Kapı 2,10. Şey kaç? Kiriş. Mesela bizim kat yüksekliğimiz 2,80'di. 50 santim kiriş düş 2,30. Aradaki 20 santim boşluk kalıyor. Sen boşluğa, işte kapının kasası 90 santimse ortaya bir tane tuğla koyarsan aşağı düşer. Basit mantıkla. O yüzden araya bir tane lento olması lazım. Lentoyu da betondan dökeceğiz sayın arkadaşlar. Beton gününde onu göstereceğim. Şimdi yaparken kapı boşluklarını tamamen boş bırakarak devam edeceğiz. Lentoyu hazır boyutlarda içerisine ama demir koyacağız. Bakın beton olan her yerde neydi? Beton olan her yerde demir vardı sayın arkadaşlar. O demirleri de o yüzden kesti. Demek ki duvarcının da demirle işi varmış. Sayın arkadaşlarım, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.